Devleti Yönetme İttifakı başkent Bağdat'taki hükümet sarayında olan toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya Başbakan Muhammed Şia Sudani, Parlamento Başkanı Mahmut El-Meşedani ve Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı ve Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Listesi Başkanı Hasan Turan katıldı. Toplantıda vatandaşların yaşamını doğrudan etkileyen temel konular ele alındı. Toplantıda Devleti Yönetme İttifakı tarafından yapılan açıklamada, bu yıl parlamento ve hükümet döneminin son yılıdır. Buna göre tüm partilerin ve ulusal güçlerin hükümet programı kapsamındaki taahhütlerini çeşitli sektörlerde yerine getirmek için en üst düzeyde özveri göstermeleri gerekmektedir. Bu istikrarı destekleyecek ve yürütme organlarının ekonomik, kalkınma, hizmet ve güvenlik alanlarındaki görevlerini tamamlamalarını sağlayacaktır ifadelerine yer verildi. Devlet Yönetme İttifakı zorlukların ortasında istikrarı korumayı amaçlayan hükümetin mali ve ekonomik reform gündemine desteğini yineledi. Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi çalışanları için maaş konusunun kesinlikle teknik olduğunu, siyasi bir amacı olmadığını ve tüm tarafların medyatik tırmanıştan kaçınmaya çağrıldığı vurgulandı. Koalisyon, Irak'ın bölgesel ve uluslararası zorluklar ve olaylarla mücadelede Irak'ın çıkarlarını koruyacak, çatışma ve krizlerden kaçınacak şekilde tutarlı ve ilkeli yaklaşımını sürdürmesi çağrısında bulundu. Özellikle de terörizme karşı net pozisyonda kardeş Suriye halkını desteklemeye hazır olunduğu belirtildi.